Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunun 4. bölümündeyiz ama bu oyunun savaşçı modundayız. Savaşçı modunda oynuyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu modda girdik. Arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi işte şeyinizi, kıyafetinizi değiştiriyorsunuz. Buradan da işte reklamla şey alıyorsunuz. Neydi silah? Mesela AKM ile başlıyoruz. Arkadaşlar, bir videoda şarjımız bitti. Sonra bunu almıştık o videoda. Şimdi kaldı dakikalı olduğu için. Ve tabii iyi oldu. Arkadaşlar, alttaki şeyden de adınızı değiştirebiliyorsunuz. Benim adım Emre K7. Gerçekten mükemmel bir ad. Hatta adımı değiştireyim. Boşluk koy. O nedir? Boşluk koy. Dur. Emre K. Tamam. Boşluk koydum. Mükemmel bir değişiklik. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık. Üstte kaçıncı ve kaç leşiniz olduğunu yazıyor. Aa, bombaları atın. Şöyle bir bomba ben atayım. Hatta dans edeyim. Bu herkese gelsin. Dün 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 dün. Tamam. Dansımız mükemmeldi. Arkadaşlar, bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Bir de beğenmeyi. Vallahi arkamdan biri sıkıyor ama ben buna odaklandım. Ve öldüm. Aferin. Öldü mü adam? Ölmemiş.
Target destroyed.
Tamam, öldü. Şuraya gelecek.
Target destroyed.
Hayatımda ilk defa öyle bir öldürüş. Marul kafa. Seni uzaktan marul kafa yaparım ha.
Target destroyed.
Oo, onu da öldürmüşüz. Arkamdakini de öldürmüşüz. Gel gel bu tarafa gel. Tamam. Arkamda adam var. Sağıma gitmiş. Hı. Ölmedi bak, füze at füze.
Öldü mü? Yok. Bu adam değil. Şöyle bunu da öldürelim, tamamdır. Bak arkamdan. Arkamdan keskin nişancıyla. Hele şunu kapat. Heh, tamam. Ekranda herkesin kaydı.
Target destroyed.
Arkamdan sıktı ya. Bu arada ben hiç konuşmuyorum. Şimdi aklıma geldi. Yani bu video ilerleyecek. Şu an mükemmel bak söyleyemiyorum ya. Yok. Hiç söyleyemem. Şimdi videoyu 2 saat 5 saat yapamam. Tamam şimdi konsantrasyon yok. Yok söyleyemiyorum lo işte. Aa, 9 leşimiz var. İkincinin 5 leşi var. Adamın yanında şey patlıyor. Şurada bir adam var gördüm. 10 leşimiz var. Galiba oradakini öldürdük. Burada adam var lan. Ne oluyor oğlum? Ha. Ne oluyor? Aha adam var. Nereden sıkıyor? Aa buradanmış. Çalının içinden sıkıyormuş ya. Ben de sanıyorum uzaktan biraz sıkıyor.
Target destroyed.
O nasıl bir tip Allah aşkına?
Tamamlıyor adamını. 12. Şu an ya söyleyemedim yine. Ay. Tavukları pişirmişim. Bunun yanında dans ediyormuşum. Adamın yanında dans ediyorum ya. Arkadaşlar şimdi bu 9 dakika olunca bitiyor. Yani 9 dakikadır diyeceğim de 9 dakika değil 8 dakika sürüyor. Çünkü ben videoyu anlatıyorum bir dakika.
Sure.
Şimdi 9 dakikada bitecek. Sonra 19 dakika az olduğu için normal moda geçeceğiz. Ve normal modda birazcık oynayacağız. Adam dans ediyor oğlum.
Target destroyed.
Dans etmeyecektin. Bu da sana gelsin. Hadi gel. Bak ben de dans ederken bana da vurdular. Şurada. Ya keşke füze vursaydım ya. Aha bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. 15 leşimiz var. İkincinin de 12 leşi var. Bir dakika mükemmel. Aha adamın 13 leşi var. Birinci mi oluyoruz yoksa? Videoda hiç konuşmadım. Bak 26 saniye kaldı. Öldü öldü. 16 leş. Adamın 14 15 leş oldu. Bir kill daha almamız lazım.
Bak adamın 16 leşi olasın 17 leş ve kazandık. Ve mükemmel dans. 17 leşle birinci alıyoruz. Gördüğünüz gibi Emre K7'yim. Şimdi hemen çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi de normal moda geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçtik. Işığı açık. Dur lan olmuyor he. Aç kapat aç kapat disco disco. Dur kapat tamam hadi gel gidelim. Onu da al. Tamamdır. Şimdi bunu alıyoruz gidiyoruz. Gitsene oğlum. Arabam pat. Ha tamam gitti. Ya bir çarpma çarpma çarpma. Vallahi peşinden geliyor. Aa limonatacı. Abi ben geldim abi. Selamun aleyküm. Bak korktu görüyorsun. Şimdi ben bir limonata içiyorum. İç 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 iç. Bizim gitti. Ekşi olduğu için. Dur şunun parasını da vereyim. Dur bunu şuraya koy. Ay git. Amca bu kaç TL? 5 TL evladım. Tamam abi. Şöyle paramızı alak. Bir. Yere düştü. Dur onu alak. Yerden para toplamasın abi. 1, 2, 3, 4 ve 5. Senin aklına 6, 7, 8. Bir de bu videoları izleyenlere 9. Bak şanslısın 9 lira ver. 5 liraydı 9 lira verdim 4. Disco disco disco. Fotoğrafını çekeyim abicim. Gel gel abi. Gözlüğümü de takmışım. Mükemmel fotoğrafı. Tamamdır. Dur ben sana yardım edeyim abicim. Maşallah nereye uçtuk ya? Kafam. Kafamı vurdum. 49 lira geldi.
Gerçekten çok. Aha adam. Sen bana artistlik yapıyordun. Çok telefon nedir? Çok telefon oynama lan. Git Ne ne?
No, no.
Bir de takla atıyor. Hele bir git. Bak bana vuruyor ha. Sen kime vuruyorsun oğlum?
You need
Sen kime vuruyorsun?
No,
Beni deli etme ha. Polis sen de git. At. İtfaiyeci Emre. İtfaiyeciye vurmayın lan. İtfaiyeciyiz o kadar. Çok güzel bir vuruş. Video kaç dakika oldu? 13 geçmiş olsun. Video bitiyor. Arkadaşlar video bitti. Bir abone ve like atmayı unutmayın. Galiba güzel olmadı video. Konuşmadım hiç. Ve arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak taksi arabası. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenmeyi. Hadi görüşürüz. Aa, çarpıyoruz.